Aa arkadaşlar bakın şu an siyah Siren Head'i görüyorsunuz.
Oh my god, that's the black Siren Head.
Bak simsiyah.
But he looks so dangerous if you look to him.
Oğlum bu nasıl bir şey böyle? Bakın arkadaşlar beyaz Siren Head'i görüyor musunuz?
White Siren Head is walking and is fighting.
Abi ben beyaz Siren Head'i çok seviyorum ya. Beyaz seni tutuyorum, yanındayım.
The black Siren Head is chasing.
Arkadaşlar bakın karşınızda gördüğünüz gibi beyaz siren head.
Okay, I have to warn the, the white Siren Head or black Siren Head will eat him.
Aa arkasından da siyah siren head geliyor. Ya ben bu siyah siren head'i hiç sevmedim ya. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda siyah siren head vs beyaz Siren Head'in videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğüm bir karakter var arkadaşlar ve bu karakter yine bir siren head karakteri. Bu siren head karakterinin arkadaşlar bir tanesi simsiyah bir şey, bir tanesi ise bembeyaz. Ve bu karakterler birbirlerini hiç sevmiyor. Siyah ve beyaz birbirlerine zıtlar arkadaşlar. İkisi birbirinden nefret ediyor ve bugünkü videomuzda birbirleriyle kavga ediyorlar arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu video sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden her izleyen şu videoyu beğenirse Burak Memiş ailesini çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden herkes lütfen like atsın. Ve arkadaşlar yorumlara siyah siren head veya beyaz siren head yazan herkese kalp atacağım. Bu arada Instagram hesabımı takip eden beş kişiyi geri takip edeceğim arkadaşlar. Aşağıda çıktığı gibi Burak Memiş bir. Eğer ki beni Instagram'da takip ederseniz yaptığım canlı yayınlardan, yaptığım çekilişlerden ve videolarınızdan geleceğinden anında haberdar olabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar mutlaka Instagram hesabımı takip edin. Bu arada arkadaşlar ben yeni bir eğlence kanalı açtım. İ kartına kanalımı koyuyorum arkadaşlar. Daha fazla Burak kanalı. Orada eğlence videoları çekiyorum. Arkadaşlar o kanala gelirseniz benim eğlence videolarımı izlemiş olursunuz. Lütfen sizi oraya beklerim arkadaşlar. Herkes bir abone olsun. Bu videoya gelsin arkadaşlar. O zaman size beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar videomuza başladık.
Make sure you like and subscribe.
Bakalım videoda nasıl şeyler olacak hep birlikte göreceğiz.
Otherwise, Siren Head comes to your house. Guys, I made a second channel and hope you like this video.
Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet bakalım ne olacak arkadaşlar.
I heard some sound effects and Siren Head, I guess.
Bu arada bu Lil kardeşimiz Hollandalı. Benim bir arkadaşım arkadaşlar bu.
Effects, there's no effects, there are sounds, okay?
Bu da Hollanda'da siren head videoları çekiyor.
I heard Siren Head is close, but it's not a normal Siren Head sound, but it sounds a bit different.
Bakalım nasıl video çekmiş. Şimdi hep birlikte bu videoyu yorumlayacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
So I hope you like, and if we hit the two, three thousand likes, I don't know.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Burak Memiş ailesi. Tamam mı? Sonuna kadar izleyenler yorumlara sonuna kadar izlerim yazsın.
If my channel is alive, we can hit five thousand likes.
Haydi bakalım bekliyorum arkadaşlar.
If it's dead, okay, we can hit three likes.
Evet şu anda Siren Head'i arıyor arkadaşlar.
<laughs> Okay, that's uh, no time for bullshit.
Bakalım siren head karşısına mı çıkacak yoksa ne olacak bilmiyoruz arkadaşlar.
Okay, I hope you subscribe my channel with notifications on, or Siren Head is coming to your house.
Hep birlikte göreceğiz. Oğlum inşallah siren head buna bir şey yapmaz ya.
Okay, and I'm scared of Siren Head because he's really scary.
Sizce arkadaşlar siyah siren head mi daha güçlüdür, beyaz siren head mi?
His teeth are so big, he wanna crunch you.
Düşünün, bembeyaz siren head, simsiyah siren head.
I don't know what you want. Okay, it's so close. I hear
Hangisi daha güçlü olabilir? Bir düşünün arkadaşlar.
steps in the forest.
Kararınızı verin. Az sonra kavga ettiklerinde bakalım e, tahmininiz doğru mu çıkacak?
Okay, we're gonna look for it. Okay, guys.
Aa arkadaşlar bakın şu an siyah siren Head'i görüyorsunuz.
Oh my god, that's the black Siren Head.
Bak simsiyah.
But he looks so dangerous if you look to him.
Oğlum bu nasıl bir şey böyle? Arkadaşlar bakın siyah siren Head'i görüyorsunuz.
Well, we better stay out the, out the way of him because he is too dangerous and he wanna attack you if the camera is glitching.
Simsiyah kapkara bir şey. Bu nasıl bir şey ya? Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Simsiyah siren head.
Ah!
Ay lan oğlum.
No way! Siren Head will kill Oh my god!
Arkadaşlar bakın Lil'den şu anda Siren Head'den kaçıyor. Siyah siren head adamı kovalıyor. Lan inşallah kaçar ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi lan. Oğlum ne oluyor? Hadi kaçmış ol.
Oh, Oh, my leg.
Arkadaşlar Siren Head galiba Lili yaralamış.
Oh, it hurts, man.
Bunun ismi Lil bu arada arkadaşlar.
Ah.
Lili yaralamış.
Oh my god, no, it's bloody. It's bleeding in my right, on my back.
Lan ne oldu acaba?
Oh no, I don't know. But it feels like he wanna scratch me, but I'm lucky. I guess he's running far away.
Umarım bir şey yapmamışlardır buna.
But uh, what I want to tell is the black siren head is the most dangerous siren head ever. But you have the white siren head and he wanna protect everybody.
Arkadaşlar siyah Siren Head adamı kovaladı az önce.
Under one restriction.
Ve bunu yaraladı galiba.
Do just normal to the white siren head.
Bakalım şimdi ne olacak?
Be respectful and don't judge him.
İnşallah bir daha yakalamaz bunu ya.
If you angry to him or if you judge him or you're not respectful to the white siren head, he wanna crunch you, okay?
Yazık olur Lil'e. Şu anda olayı anlatıyor arkadaşlar. Bakın nasıl kaçtığını falan anlatıyor.
So be quiet, be careful and be nice to the white siren head.
Oğlum ben bu siyah Siren Head'den korkmaya başladım.
That's the only thing what I have to say.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden korktum.
But the black siren head wants to attack everybody, and the normal siren head, he's not so dangerous as the white siren head.
Ben bu arada beyaz Siren Head'i daha çok sever gibiyim ya. Çünkü siyahtan ben korkarım. Beyaz bence daha iyidir.
And black siren head is the most dangerous siren head I ever seen in my life.
Bakalım arkadaşlar hangisi daha iyiymiş. Ben bu arada beyazı tutuyorum lan.
Maybe he can defeat the Indian siren head. Well, we're gonna try it out soon.
Vallahi ben beyazı tutuyorum. Siz hangisini tutuyorsunuz arkadaşlar?
And yes, but I guess uh, with the white siren head, maybe the white siren head is stronger than the normal siren head because he's a protective siren head, you know?
Simsiyah Siren Head'i mi yoksa bembeyaz Siren Head'i mi? Haydi bakalım kararınızı verin arkadaşlar. Kimin yanındasınız? Ben siyah Siren Head'in yanındayım.
So I'm gonna look further, and yes, I talk much now. <laughs> Feel me better now because yes, siren head hurts me, but there's no, no time for, for relaxing or sit down.
Evet. Şimdi arkadaşlar e, ormanda geziyor. Umarım karşısına Siren Head çıkmaz. Eğer Siren Head çıkarsa bu sefer bunu öldürebilir arkadaşlar.
No, we just walk further and further, and we have to see if the white siren is in or the black siren head.
Yani az önce ucuz atlattı.
I guess the white, the white siren is by the lake because it's the place of siren head.
İnşallah Siren Head yakalamaz seni ya.
He lives in the lake and that's where white siren head lives. So let's go. Oh my god, guys, I see the white siren head here, and he's the most protective siren head in the world.
Aa arkadaşlar bakın siyah Siren Head'i görüyor musunuz? Ee, gölde parlıyor. Bu arada gölün içinde ayakta nasıl durabiliyorsa artık arkadaşlar.
Well, oh my god, okay, he looks like a normal siren head, but it seems to be cute, and maybe, hey siren head, how are you doing?
Boyu kocaman, yani nasıl kocaman olduğunu anlarsınız. Yani boyunun ne kadar uzun olduğunu her türlü anlarsınız. Şuna bakın, gölün içinde ayakta duruyor.
Oh, okay.
Oha lan.
Uh, don't be quiet, uh, quiet please, but I love you.
Oğlum kocaman ya. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. Oha.
No. Well, that's the white siren head.
Oğlum kocaman lan bu.
Guys, this siren head is really cute. But, okay, I have to ask him to, to go to the black siren head because he's by the gas station, I guess.
Abi yok ya, ben şok olacağım bu videodan sonra. Nasıl bir şey bu böyle ya?
And why? Yes, the black siren head will destroy every gas station in, in the entire life.
Kocaman ya.
And white siren head have protect that, okay? Because if black siren head is in the city or in my town, we have a big problem.
Evet arkadaşlar şimdi siyahtan kaçmayı başardı.
Nobody in the city lives because siren head will kill everybody.
Bakalım ne olacak. Bir şey mi gördü orada ya?
And how many times we need?
Şöyle bir yere bakarak böyle konuştu.
Yes, forty-five minutes, and in forty-five minutes everybody is dead by the black siren head because he is so sneaky.
Orada acaba Siren Head falan mı gördü dedim. Ama yanılmışız arkadaşlar. Görmemiş.
He can pick you up if you're in your house, and if you're in your house, siren head will take his arm and pick you up and he wanna eat you. So dangerous is the black siren head. You don't wanna catch him up. The normal siren head, okay, he's just normal if he stayed in house, but the black siren head, he will pick you up and he will eat you directly.
Hayır. Kaç onlardan, kaç. İnşallah sana bir şey yapmazlar.
So let's go to the white siren head, and please, white siren head, do your best.
Arkadaşlar şu anda ormanda geziyor.
I believe in you. Okay guys, I see siren head, the white siren head is walking and is fighting.
Ve hala bir şey olmadı. Aa, bir anda evine geldi. Bakın arkadaşlar beyaz Siren Head'i görüyor musunuz? Abi ben beyaz Siren Head'i çok seviyorum ya. Beyaz, seni tutuyorum, yanındayım.
The black siren head is chasing.
Arkadaşlar bakın karşınızda gördüğünüz gibi beyaz Siren Head.
Okay, I have to warn the, the white siren head or black siren head will eat him.
Aa, arkasından da siyah Siren Head geliyor. Ya ben bu siyah Siren Head'i hiç sevmedim ya. Gerçekten hiç sevmedim arkadaşlar.
Oh my god, my screen is glitching.
Siz de sevdiniz mi bunu ya? Ben sevmedim ya.
Why is it glitching?
Beyazı daha çok seviyorum ben.
What?
Lan eyvah.
Black siren head stays in the front of me.
Arkadaşlar şu anda siyah Siren Head'in arkasında. İnşallah Lily fark etmez.
Okay, I hope you don't see me.
Eğer Lily fark ederse Lily öldürebilir.
He don't see me.
Hayır, kaçmalısın ondan.
That was a close call. The black siren head, he He's watching, but he's he won't watching to me. But I was scared if he turned his head on. Uh, yeah, I don't know. I don't know how I can explain because I'm in shock and my <laughs> heart. Okay, but stay relaxed. If you scream, Black Siren Head will hear you, and that's not what you want. Okay? I can have uh, everything, and I'm not scared anymore than white Okay, guys, I see Siren.
Evet, ne olacak? Oğlum Siren Head'ler nereye gitti? Aa arkadaşlar bakın siyah Siren Head'le beyaz Siren Head karşı karşıya.
I see the black siren head there, and white siren head.
Hayır. Bir de orada arabalar falan geçiyor.
They are staring to each other.
Oğlum ya.
And whoa, my camera is glitching.
Şu olaya bakar mısınız?
What?
Hayır. Lan.
Siren punch him.
Oğlum. Siyah Siren Head'in attığı yumruğu gördünüz mü arkadaşlar?
But okay, he doesn't care.
Of ya, beyaz Siren Head dayak yiyor.
I'm lucky.
Ya of ya, bunlar çok kötü şeyler.
Okay, <clears throat> camera is glitching again.
Beyaz Siren Head yerde yatıyor.
That's just normal.
Arkadaşlar beyaz Siren Head dayak yedi.
But there's a car.
Hayır.
And no way.
Aha, beyaz Siren Head kalktı ayağa.
The white siren head is standing.
Arkadaşlar beyaz Siren Head şu anda ayağa kalktı.
Uh, okay. He's glitching.
Haydi. Kaç onlardan. Kaç onlardan.
He jumps, glitch.
Döv siyah Siren Head'i.
Oh my god. Okay, what's gonna happen?
Oh.
No!
Arkadaşlar gördünüz mü? Beyaz Siren Head siyah Siren Head'i yendi. İşte bu. İnşallah dayak yemezsin.
No way, the camera is glitching a lot.
Seni tutuyoruz. Dayak yeme ondan beyaz Siren Head.
Well, Black Siren Head is defeated by the white siren head. Okay guys, enough is enough, and we know who is the winner, and that's the white siren head.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en sonunda beyaz Siren Head dövdü.
Okay, I hope you liked the video, subscribe to my channel.
Zaten biz de beyaz Siren Head tutuyorduk.
Can we hit the five thousand likes?
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu.
Imagine.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
And see you back by a brand new video, and subscribe to my second channel.
Ben bu videoyu izlerken çok keyif aldım arkadaşlar.
Thanks for the one thousand subscribers. It's a nice begin, okay?
Bence sizler de keyif aldınız.
Okay, on this channel we have the three hundred thousand subscribers, a thousand subscribers, big differences.
Buna inanıyorum arkadaşlar. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada siz en çok hangisini sevdiniz?
If I say people on this channel are not subscribed for me as person, are subscribed for the Siren videos and the exciting videos, okay?
Siyah Siren Head'i mi yoksa beyaz Siren Head'i mi? Yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Ben beyaz Siren Head'i daha çok sevdim arkadaşlar.
Bye bye.
Beyaz benim adamım.
Guys, I made a second
Siz hangisini sevdiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın. Burak Memiş kanalının bildirimlerini açın arkadaşlar. Ne video atarsam size bildirim gitsin ve videomu izleyin. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'e kalın ve bay bay.